Önce Türk bayrağının yanına P K K flaması ve Abdullah Öcalan'ın posteri asılmıştı. Şimdi de H D P Atatürk'le Öcalan posterini yan yana astı. Dün Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan'la H D P heyeti görüşmüş, çözüm sürecinde yeni aşamaya girildiği açıklanmıştı.
Yeni bir sürece girdiğimizi söylemek istiyoruz.
Çözüm süreci görüşmelerinin olumlu geçtiği açıklansa da terör örgütü P K K boş durmuyor. Her gün yeni bir olay çıkarıyor. Buna bir başka örnek Tunceli'den geldi. Terör örgütü yandaşları şehir merkezinde zırhlı araca molotof kokteylleriyle saldırıda bulundu. Gözü dönmüş göstericiler aracı molotof yağmuruna tuttu. Polisin canını hiçe saydı. Öte yandan Adana'dan bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş kareler kameralara yansıdı. H D P kongresinde terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'la Atatürk'ün posteri yan yana asıldı.